Yepyeni bir Anti-Royal videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nihai şampiyona çıkmamıza üç maçımız kaldı. Bugün en şerefsiz video serisi olan Yeşil Buton serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama son videoda başımıza gelenleri kısaca hatırlayalım. Allah'ın belası Yeşil Buton destemizi belirleyecek. Umarım yine ipne destesi kullanmak zorunda kalmayız diyelim ve hiç beklentim yok bu butondan ama hadi ilk destemizi bulalım. Güzel bir deste çıkar. Tamam diyelim doğrudan, Allah kahretsin. Bir diğer destemizi de bulalım. Supercell ekibi ananızı avra... Bu arada arkadaşlar normalde biliyorsunuz videolarda sövmemeye özen gösteriyorum ama bu videoda Supercell ekibi bizim destemizi belirleyeceği için bayağı küfürlü bir video olabilir. Ailenizin yanında dinleyecekseniz eğer kulaklık takmayı unutmayın. Evet, bu cenabet butona basmak pek içimden gelmiyor ama bir yerden başlamamız lazım. Artık ilk destemizi bulalım. Onaylıyorum diyeyim şuna, tamam diyeyim. Evet, ilk deste, ya bu ne or çocuğu bu ya. Golem, üç silahşör, roket aynı destede, serseriler bile var. Destenin iksir maliyeti beş nokta bir iksir ağırlığında. Ne güzel nihai şampiyona son üç maçımız kalmıştı, verdiği desteğe bak. Karşımıza kim denk gelecek bilmiyorum ama biz bu desteğiyle birine karşı maç kazanabilirsek adamın zaten oyunu komple bırakması lazım. Tamamdır, ilk rakibi bulduk. Adamın bir de dünyada yedi yüz kırk beşinciliği var. Ne yapacağız bilmiyorum. Sol taraftan bir roket. Güzel. Merak etmeyin, Kıvılcım oraya varacak zaten. Roketi düzgün kullandık da nasıl ataklar yapabiliriz onu düşünüyorum ben bir yandan. Kartopunu falan atmaya başlasak bir yandan evrim dönsün diye dönmesi bile yarım saat bu destede. Evet, arkadan bıraktı kart. Biz de bir kraliyet hayaleti bırakalım. Adam bildiğimiz klasik dev goblinli kıvılcımlı desteği oynuyor da. Acaba elit barbar tarzı bir şey var mı diyecektim. Tamam, bir felaket kulesi bırakalım şöyle. Kara Prens'i falan kalkanını kırdık. O güzel oldu bir yandan. Şöyle bir goblin çetesi. Kara Prens falan erken ölsün. Vallahi deste zaten dönmüyor şu anlık. Eyvah eyvah. İki kulede biraz çalışsa iyi olacak da Prens zaten kuleye alacak bile. İşte. Anasını siktiğimin oyunu, verdiği desteğe bak. Ya Supercell ekibi, buradan gerçekten size bir çağrı yapayım. Sizin böyle birlikte mi olayım sizinle oğlum? Siz ne olsun istiyorsunuz lan? Neden bu yeşil buton serisinde biz böyle hep böyle başımıza felaketler silsilesi geliyor ya? Ya Golem üç silahşör, roket, serseriler nasıl bunlar aynı destede ya? Cehennemlik, ibretlik deste gibi. Şuraya bak, golem basarken korkuyorum adam diğer taraftan atak yapar diye ve gerçekten yapıyor piç yani. Hayalet bile tutmakta yeterli olmayacak. Gelip yarasalar kuleye muleye de vuracak. Son vuruşu yap hayalet. Dur bakayım. Soldan serseri merseri mi atsak diyeceğim de vallahi kuleyle birlikte roket atalım ya. Merak etmeyin, o geriye çıktığı zaman kuleyle beraber vurabileceğiz roketi. Bu iyi oldu en azından. İşte tek avantajımız zaten Kıvılcım'a karşı roketimiz var. Hasarda adamı yakalayabiliriz. Gülme orospu çocuğu. Böyle bir desteğiyle yenilirsen oyunu bıraktıracağım sana zaten. Golemitler falan yakın zamanda güçlenmişti. İyi vuruyorlar kuleye. Bunda oklar tarzı bir şey var mıdır? Deste, benim desteme gay destesi demek istiyor orospu çocuğu. Şöyle bir goblin çetesi bırakalım buradan. Tamam. Sonrasında bir dev kartopu da atalım. Bir de şöyle tokmak emojisi biraz sinir olsun. Bu piçi galiba yeneceğim lan. Şu anlık gerçekten iyi gidiyorum. Soldan bir kraliyet hayaleti. Bakalım hayaleti Kara Prens'le falan savunacak da.
Felaket kulesini hızlı çevirmemiz lazım. Şimdi adamın destesi çünkü bize göre bayağı bir hızlı ya. Mantıken. Serserileri ikiye bölelim. Soldan sadece bir tane serseri kız gitsin. Çünkü solun canı fazla zaten. Öyle pek bir sıkıntı yok bizim için. Bir risk almamız yok mu? Dev falan atarsa hızlıca kesebilmek için köprüde. Hadi bakalım. Yıldırım tarzı bir şey yoktur bunda. Bir alev topuna gitti her şey. Alev topu şu ana kadar kullanmamıştı ama işte. Nereden bileyim böyle olacağını ya. Bir felaket kulesi. Roketi kullanıp kullanmama konusunda bayağı bir kararsızım ama. Şöyle bir dev kartopunu buradan gönderelim. Sol taraftan bir çete. Sonrasında bir serseriler bıraksak. Tamam, Kara Prens'i çok güzel çektim. Var ya, efsane bir savunma yaptık. Bunu çıldırtalım biraz. Hatta böyle kötü gülme emojisi var ya, onu atalım. Devam. Bir golem atalım. Okçuları biraz koruyalım. Güzel. Prens'in orada yarı canından fazlasını alsak kâr kârdır. Bir kraliyet hayaleti bırakalım. Sonrasında bir dev kartopunu erkenden atacağım. Prens de biraz yavaşlasın. Güzel. Sağdan da biraz hasar vurduk da bunların da çok önemi yok işte. Tekrar sağlam bir atak yapacak. İyi tarafından bakalım. Adamda yıldırım tarzı bir şey yok. Şöyle bir goblin çetesi. Sağ taraftan bir felaket kulesi. Devam. Çarpması var ama iş yapar mı? Bir serserilere bırakalım. Soldan yediğim hasarın hiçbir önemi yok. Bunu damaltacağım arkadaşlar. Buna oyunu bıraktıracağım. Oyunu sildireceğim buna. Hala alev topu atıyor. Bir kere daha golem hata yapsak mı? Ya da üç silahşör bassak alev topu elinden çıktı. Nasıl savunacak? Prensi öldürelim en azından. Tekrardan bir dev atağına gelemesin. Alev topunu döndürmeye çalışsın. Güzel. Prensi rahat kestik. Kıvılcımın yarı canından fazlasını alabilir miyiz orada? Alamayız. Elimizden geleni yaptık. Soldan bir kraliyet hayaleti. Devam. Yani Kara Prens falan atacak orada. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir Goblin çetesi bırakalım. Alev topu döndü mü? Bir dev kar topu da atalım biz. Kendimizi garantiye alalım. Sonrasında şöyle bir serseriler. Köprüden dev gelirse felaket kulesi elimde. Yani alev topu yeni elinden çıktı. Hemen bir üç silahşör. Tekrar kıvılcım falan atmayı düşünür mü acaba? Şöyle bir felaket kulesi. Güzel. Kötü ataklar yapıyor neyse ki bir goblin çetesi. Gerekirse kar topunu atarız. Bu piçi domaltacağım ya. Çok kafaya koydum ben bunu. Soldan bir hayalet. Devam. Şöyle bir serseriler tekrar destemiz dönsün. Evet. Kar topunu kullanmayacağım. Şöyle bir roket. Kıvılcım gebersin en azından. Prens'le beraber atabilirmişiz aslında. Bizim serseri öndeydi ya. Bir üç silahşör bırakalım şöyle. Güzel. Hmm. Kar topunu atalım ilk önce. Tamam, gereksiz bir alev topuydu. Şöyle bir felaket kulesi atalım. Soldan gitmeye devam ediyoruz. Solu destekleyelim. Orayı prensle rahat savunamasın. Devam. Ulan böyle bir desteğiyle bile yendim lan seni orospu çocuğu. Bir de böyle emoji atıyordu. Attığı emoji yüzünden buna küfrediyorum. Bu küfür hak ediyor. Böyle bir desteğe yenilsem he, bir de bana gay diyor. Orospu çocuğu, ben yeşil buton gay. O veriyor desteği. Sen nesin? Amına koydum. Oynadığın desteğe bak. Bir de bu desteğiyle kaybediyorsun. Böyle bir eşleşmeyi beş nokta bir iksir ağırlığında desteğiyle oynayıp seni gene domaltıyorum be. Evet arkadaşlar, az önceki maçı nasıl kazandık bilmiyorum ama nihai şampiyona çıkmamıza son iki maçımız kaldı. Tekrardan şu yeşil butona gelelim. Cenabet destelerden bir tanesini daha versin. Evet. Yani yine tam beklediğim gibi siktir boktan bir deste geldi ama en azından önceki desteğe göre daha kabul edilebilir. Burada evrimli barbar yerine evrimli cehennem ejderhası alalım. Bir de evrimli dev kartopu alsak işimize gelir.
Tamamdır. İkinci rakibi de bulduk. Karşımıza sağlam bir oyuncu geldi. Bu klanı tanıyorum çünkü. Sol taraftan bir köstebek bırakalım. Şu anlık roketi göstermeyeceğim. Roket biraz sürpriz bir kart olsun. Bu arada bu maçı da kazanırsak nihai şampiyona çıkmamıza sadece son bir maçımız kalacak. Cadıyı tutmak için elektroyu falan kullansak mı acaba diye düşünüyorum da. Kullanalım ya. Elektro büyücüyü atalım. Bilerek bekledim tekrardan e, iskelet çıkartsın diye. Cadı yakın zamanda bir nerf yedi. Artık sadece kendi iskeletleri öldüğü zaman can depoluyor ama millet hala kullanmaya devam ediyor. Bu haliyle bile demek ki güçlü. Mızraklar biraz birikecek orada ve biz atak yapamayacağız. Bu desteğiyle zaten atak yapmak da pek mümkün değil. Uzatmalarda rokete falan döneriz. Arkadan bir barbarlar bırakalım. Onun dışında aklıma gelmişken söyleyeyim. Az önce oynadığımız desteden dolayı sürekli eşcinsel emoji atan bir adam vardı ya. Onun main destesini çok merak ettim. Bakayım dedim. Artık roketi burada kullanalım. Main destesinde adam Elit Barbar artı Mega Şövalye oynuyormuş. Ona rağmen yani e, böyle emojiler atıyor. Şu anlık soldan hasar vermeye başladık. Bu güzel. Birazdan kar topunu falan kullanabiliriz. Evrimlisi döndüğü zaman belki sağlam bir prens hata yapabiliriz. Atalım dev kar topunu. Hadi barbar da soldan bir tane vurdu. Şu anlık her şey güzel gidiyor bizim için. Kulübeyi ortalı kurdu. Biz de soldan bir köstebek gönderelim. En azından kulübe işi yapmasın orada. Fazladan iksir harcamak zorunda da kalsın bir yandan. İzin verecek mi vereceğimiz hasara? Hayır tabii ki. Soldan bir cehennem ejderhası bırakalım. Evrimli cehennem ejderhasıyla beklemediği bir yerde adamı yakalayabiliriz belki diye sürekli evrimi dönsün diye uğraşıyorum ama adamda öyle ağır kartlar da yok hani. Elektroyu atacağım. İskeletler ölsün. Bir mezar taşı bırakalım. Umarım bunda goblin laneti yoktur yalnız. Arkaya doğru bir dev kar topu. Oraya çünkü ulaşamıyoruz mezar taşıyla birlikte. Cadı hala iskelet spamlamaya devam ediyor orada. iki x'e de giremiyoruz bir türlü. Barbarlar elimden çıkartacağım ya. Prensi harcamayalım çünkü bu ataktan bir şey çıkmayacak. En azından savunmada barbarları kullanmak bizim için daha mantıklı. Ya zehri de burada kullanması daha iyi oldu. En azından zehirle birlikte bize hasar veremeyecek. İki evrimimiz de döndü yanlış hatırlamıyorsam. Gerçi kartopunu bir kere dağıtmamız lazım olabilir. Arkadan bir cehennem ejderi bırakalım. Şimdi evrimli cehennem ejderhasını prensle falan birazdan destekleyeceğim. Evrimli dev kartopum dönmüş bu arada. Ortalı bir elektro büyücü. Hmm. Roketi tam zamanında atalım. Şövalye de ölsün. Tamam, güzel bir roket kullandık burada. Ama bu ataktan gene bir şey çıkmayacak muhtemelen. Evet. Sağdan bir şansımı denesem mi diyorum bir yandan ama. Hadi yık şu kulübeyi be. Şu Allah'ın belası kulübeyi yık artık. Sağdan bir barbarları bıraktım. Şu an dev kartopuna çok güvendiğim için böyle bir atak yaptım ama bir dev kartopu bilerek bir tık solla attım. Ana kuleyi açmayalım. Çok güzel. Hadi barbarlar artık. Ama hadi artık ama. Yok arkadaşlar, barbarları hiçbir yerde kullanmayın. Bu atakta bizim bu kuleyi almış olmamız lazım. Zaten hani şu an ne yapacağız dönüşte ben onu düşünüyorum bir yandan. Evet, adam atağını yaptı bile bak. Böyle bir şey atak yapıyor üstüme doğru. Bir barbarlar bırakalım. Yapacak bir şey yok. Bir dev kartopu atalım.
Güzel gittik. Rokete üç defa mı dönmemiz lazım? Evet, iki yetmiyor. Ama köstebek falan da atacağız ya. Belki işimize gelir. Şöyle bir köstebek bırakalım şimdilik. Sola iksir harcamıyor bilerek. Zeki de oynuyor ya böyle. Arkadaşlar roketi gönderelim. Roketi gönderelim. En azından belki orada goblinler bir... Hadi goblinler. Ah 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 ah. Çok sağlam bir mezarlık hata yapacak. Bundan çıkabilir miyim emin değilim. Elektro büyücüyü bir tık bekleterek atalım. Sonrasında barbarlar. Bu ataktan çıkacağım. Sonrasında bir barbarlar bırakalım. Elektro büyücü ne yap ne et ölme oğlum. Bir dev kar topu. Çok güzel. Heh, amına koydum işte. Böyle bir desteyle de yendim. Bu arada bu desteyle oynarken sanki daha çok zorlandık. Farkında mısınız bilmiyorum. Sağ taraftan roketi gönderelim. Artık nihai şampiyona çıkmamıza sadece son bir maç kaldı. Evet arkadaşlar, şimdiki vereceği deste çok önemli. Nihai şampiyona çıkmamıza son bir maç kaldı. Umarım bir defa da olsa adam gibi bir deste önerir. Tamam diye çok korkuyorum tamam demeye ama hadi tamam diyelim bakalım. Destede atak yapabileceğimiz bir kart yok ve destede barbar kulübesi bile var. altı iksir zaten tamamen çöp. Yani mega şövalye evrimini falan kullanalım. Yok, adam gibi bir deste yine öneremedi. Ya verdiği destede atak kartı eksik ya. Şu desteği gördüğüm zaman aklıma şöyle bir senaryo geldi mesela. Diyelim ki ileride C R L'e falan katıldık. Böyle üst düzey başarılar elde ettik Muhammed Light gibi. Supercell ekibiyle aynı otobüse bindim. Başka bir ülkeye gitmek için. Düşünsenize otobüsten tek başıma iniyorum. Supercell ekibi böyle vites topuzunun üstüne geçmiş bir şekilde bulunuyor. Tamamdır, bir diğer rakibi bulduk. Adama bol şans diyelim. Zaten atak kartımız yok. Adam ne kadar şanslı olabilir daha fazla. Sağ taraftan bir ateş ruhu bırakalım. Şu oyun bak, Tomruğun şansa bak. Nasıl bir tomruk gönderiyor mesela. Refleks falan vermiyor. Adam rastgele tomruk atıyor orada. Benim attığım ateş ruhuna denk geliyor. Şu oyunda balıkçıdan daha şerefsiz olan tek şey var. O da şu yeşil buton. Hani gerçekten ne zaman bassam yüzüm gülmüyor. Sürekli kötü desteler veriyor. Sağ taraftan şu anlık bir atak yapmayacağız. Barbar kulübesini bir tık önden bırakalım da Filiz Kemal görüp gelsin ona. Tamam. En azından adama da atak yaptırmayalım. Adam meta bir deste kullanıyor sanırsam. Bu desteği Royal App'te görmüştüm. Yani burada özellik mi özellik bassın, ne yapıyorsa yapsın. Zaten dediğim gibi şu anlık pek bir atak da yapmayacağım için bir sıkıntı yok. Valili gönderelim. Fırın daha erken gebersin. Tamam, soldan bunun pek vuracağı bir hasar yok zaten. Önemsiz. Sağdan bir ateş ruhu. Arkadan bir fırın bir yandan evrim dönsün. Buz golemi de atalım. Tamam, köstebeği öne atması daha güzel oldu. Yoksa yaramaz bayağı bir hasar verecekti bize. Yani yine hasar yiyor. Fırın tek atamıyor mu goblinlere? Keşke atsaymış. Şimdi arkadaşlar normalde böyle oynanmaz tabi ama hani sanki birinci lig hamleleri gibi yapacak bir şey yok. Bu desteği böyle oynamak zorundayız. Adam zehir attı. En azından büyüsü elinden çıktı. Zehir kullandığına göre en fazla çarpması vardır. Biz bir minyon sürüsü deneyelim. Şimdi bunun özelliğiyle tüm minyon sürüsünü skip atacak değil mi? Akıl edebildi de orospu çocuğu. Neyse, bir tane minyon kaldı. Güzel. Kuleye vuracağız. İyi ki basmışız. Mega bir de atlasaydın. Of, çok güzel olurdu be. Ateş ruhu da boşa gitti. Telefon çaldı, kapattım, hemen geldim. Sağ taraftan bir ateş ruhu. Manita arıyordu yani. Kapatmış bulundum artık, yapacak bir şey yok. Yoksa maçı kaybedeceğiz. Tam nihai şampiyona çıkacağım maç.
Israrla arıyor. Boku yedik. Arkadan bir evrimli fırın bırakalım biz. Adamın köstebek atması efsane oldu. O kadar böyle güzel bir zamanda attı ki benim için. Tamam, hasar bile yemeyeceğiz. Zehir gene elinden çıktı. Sol taraftan bir minyon sürüsü hata yapalım. Tamam. En azından güçlü madenciyi ilk önce soldan basmak durumunda kalsın. Zehir fırınla beraber ve topla da beraber. Gerçi topun özelliğiyle de öldürüyor adam. Değişen hiçbir şey yok aslında. Biraz hasar verdik. Fena değil. Yok ya, hiç istediğimiz gibi olmuyor ki böyle. Biraz bekleyip bir barbar varili zamanında gönderelim. Ondan sonra önden bir barbar kulübesi. Fırın da düzgün kullandı piç, görüyor musun? Ya madem bu kadar iyi oynuyorsun da amına kodum, altıncı ligde ne işin var? Hadi biz video için bekleye bekleye çekiyoruz yani. Tamam, o gelsin. Köprüden bir mega şövalye atalım. Ateş ruhlarını en iyi böyle savunabilirdik. Zehri basacağım. Yapacak bir şey yok. Mega ne olur topu gör bari de. Zaten güçlü madenciyle şey yapacaklar birazdan. Bir fırın atalım. Hasarda çok yakınız. Bir buz golemi. Tamam, bir barbar varili de atacağız. Buz golemi bir tık sağda kaldı çünkü. Güçlü madenciyi biz neyle öldüreceğiz mesela? Arkadan bir evrimli mega şövalye ile birlikte çıkalım. Devam. Sonrasında bir ateş ruhu bıraksak. Her köstebek attığında hasar verecek ve biz bunu sike sike böyle katlanmak zorundayız buna. Bir buz golemi. Bir zehir fırınla birlikte. Fırına tek atacağız zehirle birlikte. Tamam, tekrar mega şövalye. Tek imkanımız bu şu an maçı alabilmek için. Evrimli mega şövalye dağıt ortalığı oğlum. Hadi biraz daha yaşa be. Hadi ama artık. Uy, çok güzel. Maç alma imkanım var artık. Kuleye de zıpladık. Oğlum şu topun özelliğini sikeceğim artık. Çok zoruma gidiyor lan. Ateş ruhu da atlayacak kuleye. Tamam mega git kuleye. Hadi bakalım, aldık. Nasıl aldık bu maçı bilmiyorum. Nihai şampiyona sonunda çıktık ya. İnanılır gibi değil. Bir yandan telefon çalıyor. Bir yandan böyle boktan boktan eşleşmeler. Adam güçlü madencinin özelliğiyle minyon sürümü bok ediyor. Evet arkadaşlar, sonunda nihai şampiyon olduk ama videoyu şu an kapatırsam küfredersiniz diye bir maç daha atalım. Umarım son maçımızda güzel bir deste verir diyelim. Gerçi hiç beklemiyorum. Siktir et. Hiç böyle ummaya gerek yok. Evet, vereceği deste. Gerçi diğerlerine göre iyi lan bu. Bak demek ki beklentimiz olmayınca iyi bir deste verebiliyor. Sadece ikinci bir evrim yok desteye ekleyebileceğimiz. Balıkçı, korumalar, evrimli dev goblin falan kullanışlı bir desteğe benziyor ya. Artık sonraki bir de bulalım. Oyunun kahpeliğini görüyorsunuz değil mi? Nihai şampiyona gelene kadar attığı destelere bak. Artık zaten nasıl bir deste atarsa atsın, kazansak da kaybetsek de videoyu kapatacaktık. Son maçta güzel bir eşleşme veriyor böyle. Güzel bir deste veriyor daha doğrusu. Tamam, şöyle bir korumalar. Oo. Balıkçı atalım ana kuleyi açtırmak için. En azından Zenci orada ana kuleyi açacak bizim. Güzel. Yani bir atak yapsak mı acaba? Köprüden dokuz iksir bastı. Biz de fazla iksir harcadık ama bir dev goblin hata yapmayı bence hak ediyoruz. Hatta iksiri köklesek mi bir yandan? Dev goblin'i atalım.
Risk alalım ya. Evet, hayat risk alanları sever arkadaşlar. Bu da bir atasözü gibi olsun. Bunu daha önce söyleyen olmuş mudur bilmiyorum ama böyle saçma sapan bir sözü kim niye söylesin? Bizim bir tane abi vardı mesela. Böyle adamı çok bilgili zannederdik. Çok zeki zannederdik. Hep şey derdi. İki tane elli kuruş bir bir lira eder yeğenim derdi. Halbuki o söz hayatımda hiçbir işime yaramadı ama aklımda böyle gereksiz bir bilgi olarak kaldı yani. Evet. Başlangıç olarak güzel başladık. Şu anlık deste dönsün diye bir tomruk bırakalım mı? Bırakalım gitsin. Tekrardan köprüden bir atak yapar mı acaba? Yaparsa aynı savunmaları yapabiliriz bu arada. Tamam, arkadan bir top arabası bırakalım. Adam oynamayacak çünkü. Bir an maçı saldı zannettim. O kadar yani uzun zamandır kart atmadı ki. Burada top arabasına güvenebiliriz aslında. Desteklesek mi onu düşünüyorum bir yandan. Destekleyelim gitsin be. Top arabasına güveniriz diyoruz. Ateş ruhuna tek atamıyor. Bu çok rezalet bir durum bu arada. Ateş ruhuna nasıl tek atamazsın lan? Bir deprem bırakalım kuleyle birlikte. Hadi hızdan top arabasına vur. İyi bari sağlam bir hata gelemez. Abi fırın topu <laughs> görüyor. İşte bu çok kötü oldu. Ya şu an adam bildiğiniz atak yapacak üstümüze ama. Bir korumalar bırakalım şöyle. Devam. Yine bekleyip atalım. Balıkçıyla çünkü daha iyi çekemeyiz zaten. Tomruk biraz bekletip attım. Ateş ruhu falan çıkartır belki. Çok güzel. Tam zamanında atmışız Tomruğu. Adam hasar da önümüze bile geçti lan. Böyle mantıksız mantıksız oynuyor baktığımız zaman ama bir şekilde iş yapıyor yani. Soldan bir dev goblin basalım. iki x'e giriyoruz. Tekrardan iskelet zarganaları göndersek. Balıkçı bir şeyler çek ya da kuleye git. Tamam. Gerçi zaten iki ihtimal var. Ya bir şeyler çekecek ya kuleye gidecek. Yani biraz hasar verdik. Orada zarganalarda bir şeyler yaparsa kuleye vur, vurun oğlum. Tamam, biri vurdu. Çok az vurdular lan. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Arka taraftan bir top arabasıyla çıkalım. Soldan bir şey yapmayacağım. Soldan bir atak yapacağını da zannetmiyordum ama orospu çocuğundan belli olur mu hiç? İlk önce bir balıkçı, ondan sonra bir tomruk. Tamam. Bu neredeyse öldü. Bu zenci bir tane vursun, sıkıntı yok. Soldan zaten hasar yeme lüksümüz de var ya. Şimdi asıl sağdan top arabası giderken soldan atak yapsak sağ iksir harcadı. Güzel aslında bu. Yalnız sağdan bu devam etmeye akıl eder mi bilmiyorum da. Deneyeceğiz. Vallahi sağdan gelmeye akıl edecek. Adama o imkanı da verdik biliyor musunuz? Tamam, şöyle bir korumalar. Sonrasında bir balıkçı bırakalım. yedi saniyede alamaz ya. Bir tomruk. İyi oyundu deyip tebrik ederim. Biz aldık maçı. Çok tam zamanda risk almışız be. Oyun nereden tutsam elimde kalıyor. Mesela yeni güncellemeden sonra lig tarafında mücadele ederken maç bittikten sonra durduk yere bizi buraya gönderiyor. Bak, kupa tarafına gönderiyor. Neyse, tüm şerefsizliğe rağmen güzel maçlar çıkardık. Son destemiz buydu. Bir tane daha deste denesek ya. Maç atmayacağım ama öylesine mesela oynamayacağım. Deneyelim. Belki çok şerefsiz bir deste gelebilir. Yok, normal geliyor oynamayacağım zaman. Tekrar deneyelim. Ulan madem böyle normal desteler verebiliyordun, bize verdiğin desteler neydi? Orospu çocuğu oyun. Hani nasıl olsa oynamayacağımı bilip böyle deste veriyor herhalde. Artık psikolojim bozulmaya başladı. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.